Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. İnsanoğlu sıkıştığı yerde tehdit eder. Hayvanlarda farklıdır. Mesela kediyi sıkıştırma, ölümünü yüzüne saldırır, seni yüzünü yaralayıp o panikle o sıkışmışlıktan kurtulmaya çalışır. Hayvanlar da sıkışınca saldırır. Şimdi videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu'nun mahkeme başkanına hakimini tehdit etmesi. Ne oldu ne bitti onları detaylı anlatacağım ama anlatmadan önce sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, ayrıca aşağıda beğen butonuna basmanızı rica ediyorum. Şimdi insan mesela bakıyorsun en zalim insanların tamamı korkak tipler. En zaliminin tamamı korkak tipler. En çok bağıran çağıranların suçlular olduğunu görüyoruz. Ve Ekrem İmamoğlu bugün durduk yerde duruşmasındaydım. Hakim tehdit etti arkadaşlar. Hangi davadan? İşte o sahte diploma davasında. Şimdi hatırlarsan Ekrem İmamoğlu ilk duruşmasında da oradaydım psikolojik gözlem yapmak için. Baktım o zaman psikoloji kötüydü. Şimdi arkadaşlar berbat durumda. Berbat durumda psikolojisi. Ve o berbat haller, ruh haliyle e, kendisinin bile çok şaşırdığı bir şekilde hakime saldırdı. Ve resmen dedi gerekirse siz de yargılan, sorgulanacak mısınız? Yargılan, ben notlarıma bakayım. Şimdi Ekrem İmamoğlu biliyorsunuz eski İstanbul Belediye Başkanı ne diye tutuklandı? Rüşvet, yolsuzluk, haraç, soyguna benzer tehdit, şantaj gibi finansal suçlar, yüz kızartıcı suçlar işlediği gerekçesiyle tutuklandı. İddianamesi hazırlandı, iddianame yayımlandı, iddianameyi mahkeme kabul etti ve ben iddianameyi okuyorum. O iddianamedekilerin zekatı doğru olsa bile, bakın zekatı bile doğru olsa Ekrem İmamoğlu gün yüzü görmeyecek. O kadar söyleyeyim. O kadar ağır cezayı gerektiren suçlar. Şimdi iki çeşit suçlu var. Farklı dönemlerde cezaevlerinde yaşadığım için gazeteci olarak. Bir suçlu var. Kendisine yapılan zulme de sesini çıkarmaz. Uygulanan adalete sesini çıkarmaz. Bir suçlu tipi var. Kendisine tanınan haklara da adalete de itiraz eder. Ya Ekrem İmamoğlu'nun bugün yaptığı o ikinci kategoriye giriyor.
Şimdi bugün şey sahte diploma davasında yargılandı ve hakime tartıştı ve hakime dedi ki gerekirse sorgulanırsınız. Böyle şaşırdık abi, gazeteciler birbirimize bak bu ne diyor falan, doğru mu duyduk diye birbirimize teyit ettik. Şimdi <clears throat> Ekrem Bey'in diplomasıyla ilgili sorunlar çok net bir şekilde ortaya çıktı ve bu sahte diplomayla ilgili davanın üçüncü duruşması bugün başladı. Bir de ben anlamıyorum, üniversitenin verdiği şey var. E, fakültenin verdiği rapor var. YÖK'ün verdiği, savcılığın verdiği ve ortada bir sahtekarlık var. Niye bu kadar uzatıyorsunuz? Bu konuda suçsuzsa bu konuda salıverin. Suçluysa da cezayı basın ya. Şeyde duruşmada şeyler taşıldı. Lisans diploması sahte olduğu için zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik arkadaşlar işte. Zincirleme şekilde resmi belgede sahteciliğin cezası çok ağır. Yani yaklaşık dokuz yıl kadar ceza istiyor ve bu ayrıca birçok haktan mahrum bırakmayı da gerektiren bir durum. İmamoğlu diplomasında hiçbir sahtecilik yapmadığını, üniversite diplomasında on dokuz yaşındaki haliyle yargılanmayı, yargılanmayı kabul etmediğini ve hakkını sonuna kadar savunacağını belirtiyor ve suçlamaya geldim diyerek başladı. Bu işte bu kayışın koptuğunun delilidir. Akıllı ve masum bir sanık durur, dinler ve akıldan, akıl süzgecinden kelimeleri geçirerek e, duruşmada söyle, ifade eder. Ekrem Bey dedi ki bu adaletsizliğe imza atanların er ya da geç bu salonda adil yargı önünde hesap vereceğini özellikle vurguluyorum dedi. Şimdi bunların bu tutumları Yavuz hırsız ev sahibini bastır misali gibi bir pozisyon aldılar. Bağırarak, çağırarak kendilerine yönelik suçlamaları halk nezdinde, kamuoyu nezdinde unutturacaklarını sanıyorlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hele hele dijital çağdayız, her şey ortada. Bütün belgeler, deliller ortada. Siz şey yapamazsınız. Ve Ekrem dedi ki Hakime sordu. on dokuz yaşındaki bir sanığın sahteci, bir insanın sahteciliği olmaz. Sizce olur mu hakim bey dedi. Hakim de dedi ki burada sorgulanan ben değil sizsiniz. Bakın yargılanan da demedi. Hakim çok kibar bir şekilde sorgulanan ben değil sizsiniz diye cevabı verince İmamoğlu yerinden zıpladı. Ve hakimi tehdit etti. Gerekirse sorgulanırsınız hakim bey dedi. Hakim dedi ki ne demek istiyorsun? Bunun üzerine İmamoğlu da şu cevabı veriyor. Yani imalı sorarsanız böyle yanıt alırsınız. Burada bir suçlunun acizliğinin ifadesi. Şimdi neyse duruşma görüldü. Duruşma ertelendi. Ara karar açıklandı ve duruşma on altı Şubat iki bin yirmi altıya ertelendi. Ee, mahkeme idari mahkemesinin kararını bekleneceğini söyledi. Peki bu Ekrem İmamoğlu'nun davasında neydi, konu neydi? Özetle iddianameyi özetlersem, İmamoğlu'nun resmi belgede sahtecilik suçuna iştirak ettiği, hileli bir şekilde aldığı evrakı yüksek lisans amacıyla İstanbul Üniversitesi'ne, askerlik hizmeti amacıyla Milli Savunma Bakanlığı'na ve Yüksek Seçim Kurulu'na sunarak kullandığı belirtiliyor yazısında. Ee, ve iddianamede ayrıca diyor ki bu nedenle resmi belgede sahtecilik suçunun zincirleme şekilde işlendiği öne sürüldü. En alt limiti iki yıl civarıydı. Yani bunu işte resmi zincirleme alınca o ikileri koyun baya baya bir ceza alıyor. İmamoğlu'nun zincirleme şekilde resmi belgede sahtecilik suçundan iki yıl altı aydan sekiz yıl dokuz aya kadar hapse mahkum edilmesi talep edilen iddianamede ayrıca işlemiş olduğu kasıtlı suç nedeniyle hapis cezasına e, mahkum edilmesi, edilmesi halinde belli hakları kullanmaktan yoksul bırakılmasına karar vermesi de istendi savcılıktan. Yani siyaset yasağı gelinmesi, getirilmesini istedi savcıdan. Bekliyoruz. Ama bu yani Ekrem İmamoğlu'nun aniden böyle anlık parlamaları var ya, çok net söyleyeyim der ama öyle bir şey olmaz. Evet, sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.